Beyin ve sinir sisteminde serotonin hormonunu salgılayarak mutluluk hissi verir. Vücutta bulunan serotonin hormonun artmasına olumlu yönde etki eder. 6 aydan uzun süredir 5-HTP alıyorum ve paylaşmak istedim. Sabah kahvaltısından yaklaşık bir saat önce 50 mg alıyorum ve geceleri de vitaminlerimi alıyorum. B6, 5-HTP'yi serotonine dönüştürmeye yardımcı olur. Ancak bu beynin dışında, bağırsaklarınızda olduğu gibi, gerçekleşirse, kana-beyin bariyerini geçemez. Yani fikir, 5-HTP'yi başka bir yerde, bağırsaklarınızda olduğu gibi, kullanılmadan önce beyninize ulaştırmaktır. Bu nedenle, çoğu zaman B6 ile paketlendiğini unutmayın. Bence B6 almak istiyorsanız, 5-HTP'den birkaç saat sonra almaya çalışın. Konuşma konusunda kesinlikle daha az panik yaşadığımı fark ettim. Daha az kekelemiyorum, sadece bundan hiçbir travma geçirmiş gibi görünmüyorum. Bu da zamanla daha akıcı bir konuşmaya yol açtı. Mümkün olduğunca az almaya çalıştım ve hafta sonları bırakıyordum. Kullandığımda çok daha sakin olduğumu fark ettim. Bu yüzden kullanmadığımda biraz sinirlilik sorunu yaşadım. Sadece 10 günlük bir ara verdim. Şimdi bazı OKB, takıntı, eğilimlerim olduğunu biliyorum. Çünkü bunları ancak geri geldiklerinde fark ettim. Ayrıca telefondan, yemek sipariş etmekten ve işteki toplantılardan tekrar korkmaya başladığım için şok oldum. Tekrar almaya karar verdim. Yani bir tedavisi yok, ancak zihinsel sıkıntıya yardımcı olan her şeyin iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü buna alışabiliyor ve zamanla etkisini kaybedebiliyorsunuz.